Seçime gireceksiniz?
Arkadaşlar biz genelde şu anda mevcut 6 komitede yer alıyoruz. Bu komitelerle beraber şu anda komitede üye arkadaşlarımızı tam olarak belirlemedik. Yani işin sağlıklı yürümesi açısından aslında kafamızda belli kişiler, figürler var.
Hı hı.
Ama biz toplantı halinde arkadaşların fikirlerini alarak öylece biz komite oluşturacağız.
Hı hı.
Yani şöyle bir kişinin kararıyla değil, hepimizin kararıyla olan insanlar, arkadaşlarımızı layıkı olan, yani kendi görevini ifa edebilecek, kendi mesleki durumunda olan arkadaşları biz komiteye seçeceğiz.
Hı.
Şu anda biz listemiz tam mevcut değil ama önümüzdeki hafta listeyi basın mensubu arkadaşlara sunacağız.
Evet. Ticaret odasında üye listesini alabildiniz mi? Yani sizlere bu konuda şeffaf davranırlar mı?
Şöyle söyleyeyim, şeffaflık Türkiye'nin hiçbir yerinde olmadığı gibi burada da şeffaflık söz konusu değil.
Hı hı.
Biz 1-0'la başladık bu mücadeleye.
Hı hı.
Askı sürecinde askıda olan arkadaşlarımız listesini alamadık. Mevcut yönetimin elinde var. Mevcut yönetim istedik.
İstediniz mi? Hı hı.
Mevcut yönetim istediği gibi askıda olan arkadaşlarımızı tek tek arayıp kendilerini askıdan indirmelerini ve oy kullanmalarını talep ediyorlar.
Hı hı.
Bizim öyle bir şansımız yok. Ve biz aldığımız listelerde bugüne kadar liste hem eksik oldu değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Evet. Eksik olduğu gibi listeyi alırken de hatta biraz da ticaret odasında çalışan arkadaşlarımızın azizliğine de uğradık. Hakaretine de uğradık. Neyse önemli değil. Şimdi bu son Aydın Ticaret Odası'nın yapmış olduğu açıklama son bir ayda meclisin, yani seçimin başlaması hiç kimsenin haberi olmadan TOP'un bir açıklaması vardı. Duydunuz belki gazetede, yayınlarda da açıklandı.
Evet.
Bu adaletli bir yarış olmadığını gösteriyor.
Ben onu soracaktım zaten.
Evet.
Çünkü biz Ticaret Odası Başkanı'yla konuştuğumuzda seçim takviminin ne zaman açıklanacağı konusunda bir duyuru yapacak mısınız dedi. Gün ve zamanı gelince açıklayacağız dediler. Fakat bir anda seçim takvimi alıp yaklaşık 20 günlük sürede bir seçime götürdüler odayı. Sizce bu çok doğru bir davranış, çok adil bir yaklaşım oldu.
Doğrudur. Doğrudur. Kesinlikle adil olmadığı gibi doğru da değil. Bu etik de değil. Yani siz bir rakibinizle bir seçime gidiyorsunuz. Bundan önceki seçimlerde ben vardım. 6 ay öncesinde bir çalışma yaptık. İstediğimiz listeyi de elimize aldık ve o listeyle yola devam ettik. Bugün çok eksikte başladık. Son 20 gün kala bir açıklanan bir seçimin sonucu ne olabilir? Ama halkın bir talebi var. Talep şu, esnafın, ticaret odasının esnafı temsil etmediğinin farkında. Yeni bir oluşumun hak ettiğini düşünüyorlar ve biz de bu yeni oluşuma talip olduk. Yani bunu siz bu soruyu sorduğunuza göre biliyorsunuz. Yani 20 gün kala, seçime 20 gün kala bir karar ortaya çıkartılır mı?
Evet.
Etik olmadığı belli.
Evet.
Yasal da değil. Yalnız biz buna rağmen kazanacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Gençlik de kazanacağız, halk da kazanacağız. İstekle insanlar değişim istiyor. Değişimle kazanacağız diye düşünüyorum.
Değişim gerektiğini düşünüyorsunuz. Önümüzdeki çalışmalarla ilgili bir takım projeleriniz var mı? Onlardan kısaca.
Kesinlikle projelerimiz var.
Hı hı.
Biz bugün bu projeleri açıklamak için veyahut da grubumu açıklamak için değil, bir oluşumu görmek için, arkadaşları bir arada tutmak için ve biz bu yola varız demek için bugün bu toplantıyı düzenledik. Önümüzdeki hafta büyük bir kahvaltı şeyimiz olacak ya da belki bir akşam yemeği de olabilir. Burada bizim bütün projelerimizi, bütün gruplarımızı tek tek tanıtmak ve o projelerimizle beraber arkadaşlarımıza sunmak ve siz basın mensuplarına hepsini tek tek vermek zorunda.
Şimdi liste alamadım dediniz. Yani kuruşun yok odadan üye listesini alamadınız dediniz.
Listemiz hazır.
<clears throat> Bu süreçte tabii yetişemeyeceğiniz üyeler olacak ister istemez. Belki zamandan kaynaklı, belki şahısların kendilerinden kaynaklı olarak.
Zamanımız yok. Evet, öyle bir şey.
Onlara bir vermek istediğiniz mesaj var mı? Yani bu seçimlerde üye anlamda gelip oy kullanacak fakat ne sizi ya da ne de diğer grubu tanımayan.
Kesinlikle var. Şöyle söyleyeyim, biz bugün itibariyle yani o seçim startı verildiği günden itibariyle bir hafta önce, yani toplamında hesapla 22 günlük bir sürecimiz toplamı olarak bir süreç sahibiyiz. Bu süreçte kamu kurum ve kuruluşlara tek tek dokunduk. Sivil toplum örgütlerine dokunduk. Belediyeden tutun bütün parti il ve ilçe teşkilatlarının hepsine fikirlerine sahip olduk. Yani fikirlerini aldık. Bugün itibariyle arkadaşlara sosyal medya üzerinde ulaşamadığımız arkadaşlar sosyal medya üzerinde ulaşmaya çalışıyoruz. Ya da yanımızda bulunan arkadaşlar vasıtasıyla kendilerine ulaşmaya çalışıyoruz. Yani şunu biliyoruz, şunu iyi biliyoruz ki en büyük bizim şansımız artık esnaf muhalif bir grup istiyor. O muhalif grup da biziz. Yani tanısın tanımasın, vaatlerimiz olsun olmasın, eminim ki bizlere vereceklerini düşünüyorum. Biz bu seçimi kazanacağız diye düşünüyoruz. Öyle bir yola çıktık. Yalnız ulaşmadığımız esnaf arkadaşlarımızdan şimdi sizin aracınızla kendilerinden özür diliyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Biraz da görev size düşüyor arkadaşlar. Zamanımız çok kısıtlı.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Vaatleriniz arasında neler olacak? Birkaç tane verirseniz daha iyi olur.
Vaatlerimiz, şöyle söyleyeyim, vaatlerimiz arasında en azından ulaşması gereken mekanizmaları ulaştırmak, küskün olduğumuz yerlerde barışık olmak gibi. Yani buna örnek. Bütün kamu kurum kuruluşlarına barışık olacağız. Vaatlerimiz içinde bir tanesi bu olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.